Atlar heybetli, güçlü ve gösterişli görünümleriyle her devirde insanların ilgi ve beğenilerini çekmişlerdir. Bu estetik görünümlerinin yanı sıra vücut sistemleri incelendiğinde de atların hayranlık uyandıran birçok özelliği ortaya çıkmaktadır. Atların vücutlarında daha büyük adımlar atabilmelerini, hızlı koşabilmelerini, hızlandıkça harcadıkları kuvveti azaltmalarını sağlayan özel bir kas ve kemik yapısı vardır. Bir at hareket ettikçe bacaklarına binen yükün çoğu bacaktaki üçüncü metakarp adı verilen kemik tarafından karşılanır. Yaklaşık yirmi beş santim boyundaki bu kemiğin bir yüzünde fasulye büyüklüğünde bir delik bulunur. Aslında bir malzemede delik bulunması normalde onu zayıflatan bir etkendir. Hatta katı cisimlerin üzerinde kuvvet uygulandığında kırılmanın başlayacağı ilk yer deliğin bulunduğu noktadır. Oysa atlardaki metakarp kemiği bu delikten kırılmaz. İşte atların kemiklerindeki bu üstün tasarım günümüzde araştırmacılara da ilham kaynağı olmuştur. Bugün daha esnek ve dayanıklı uçak malzemeleri üretmek isteyen bilim adamları atların kemik tasarımlarını örnek alıyorlar. Uçakların gövdesinde kaçınılmaz olarak birçok delik bulunur. Elektrik kablolarının, yakıt ve hidrolik borularının geçtiği bu delikler gövdenin dayanıklılığı açısından risk artıran faktörlerdir. Benzer şekilde delikler otomobiller, evler ve gemilerde de bulunur. Tüm bu yapılarda deliklerden kaynaklanan ekstra zayıflık, bu deliklerin etrafında kullanılan malzemelerin kalınlaştırılmasıyla giderilmeye çalışılır. Ancak mühendisler bu tür yöntemlerin etkili çözüm olmadığını bilmektedir. Çünkü malzeme kalınlaştıkça ağırlık da giderek artar. Bu yüzden uçaklarda ilave edilen her ağırlık için daha fazla yakıt harcanması gerekir. Şimdi bu sorunu gidermek için atların bacaklarındaki mükemmel mühendislik tasarımında çözüm aranmakta. Bilim adamları laboratuvarlarda özel bir kuvvet uygulayarak atın metakarp kemiğini test ettiler. Daha sonra kemiğin özelliklerini aynen taklit ederek bir plaka ürettiler. Bu plakanın dayanıklılığını ölçmek için de bazı denemeler yaptılar. Aynı malzemeden yapılmış iki plakadan birinde metakarp kemiğindeki deliği taklit ettiler. Diğerine ise matkapla basit bir delik açtılar.
İki dik sütun arasına koydukları plakaların üzerine bastırarak onları sırayla kırmaya çalıştılar. Atın metakarp deliğinin taklit edildiği plakayı kırmak için iki kat daha fazla kuvvet gerekti. Matkapla delinen plaka her seferinde delikten kırıldığı halde metakarp deliğinin taklit edildiği plakada deliğin bulunduğu kısım hep sağlam kaldı. Ve araştırmacılar bu kemikteki tasarımı taklit ederek birçok problemi çözüme kavuşturabilecekleri sonucuna vardılar. Örneğin dalgalarla boğuşan bir teknede ya da türbülansa girmiş bir uçakta atın kemiğindeki bu tasarım hayati öneme sahip bir dayanıklılık oluşturabilecekti. Görüldüğü gibi bilim adamları Allah'ın doğada yarattığı tasarımları görüp incelemekte ve bunlardan ilham alarak yeni teknolojiler geliştirmektedirler. Elbette ki atın kemiğindeki bu eşsiz tasarım Allah'ın üstün yaratma sanatının bir örneğidir. Allah yaratmasındaki benzersizliği tüm canlılarda var ettiği mükemmel özelliklerle bizlere göstermektedir. Göklerde ve yerde olanların tümü Allah'ı tesbih etmiştir. O üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Diriltir ve öldürür. O her şeye güç yetirendir.